Çadır alanıma girmek için geldiğimde de orada müthiş bir yine sel var. Her zaman olduğu gibi. Şuraya bakın. Oh. Oh. Bayağı bir yağdı. Herkes bir şekilde kendini, inanamıyorum şu anda. Of, çok kötü olmuş ama neyse, halledeceğim şimdi. Ama şey değilim, kötü değil arkadaşlar. Bak oğlum da orada yatıyor mis gibi. Tamam, şu anda kapatıyorum bu kadarlık kısa bir video olsun. Sadece burayı size de göstereyim. Şöyle göstermem gerekiyor alanı. Her yerden, her yerden su akıyor. Arkadaşlar, her yerden. İnanamazsınız. Öyle bir yağmur var ki. İnanamıyorum. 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 Böyle bir yağmur. <laughs> Çiçeklerim. Böyle bir yağmur. Herhalde. Şimdi bunu kapatıp yapmam gerekenleri yapmam lazım. İyiyiz, iyiyiz. Doğa güzel.